Ergün'ün yüz bin lira batarsa batsın yeter ki aralarından bir tane Bill Gates çıksın dediği hibe destek programına öğrenciler akın etti. Bill Gates olmaya aday gençler birbirinden ilginç projelerini görücüye çıkardı.
Şu şekilde de şöyle. İstediği kadar titresin veya fırtına, yani rüzgar olsun falan, kamerayı mümkün olunca e, aynı seviyede tutar.
Bu ve bunun gibi onlarca proje geldi Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na. Bakan Nihat Ergün'ün yüz bin lira batarsa bassın yeter ki bir Bill Gates çıksın sözleriyle başlattığı Tekno Girişim Sermaye Desteği programına rekor başvuru yapıldı ve ellisi yurt dışından bin beş yüz doksan sekiz proje Ankara'da görücüye çıktı. Yerden metrelerce yüksekten görüntü alma imkanı sağlayan mini helikopterler de ilgi odağı oldu.
Kontrolcünün dengeleyicisi var üzerinde. Onun yardımıyla kontrollü olarak kalkışını ve kontrollü olarak inişini yapıyorsunuz. Geri kalan bütün kontrolü otomatik olarak bilgisayardan G P S'in yardımıyla harita üzerinden belirlediğiniz noktalara giderek kendisi otomatikman yapıyor.
Tekno Girişim Sermaye Desteği programıyla her yıl yüz genç girişimciye karşılıksız, kefilsiz, geri ödemesiz yüzer bin lira veriliyor. Belli bir prototip ürün elde eden girişimcileri ikinci aşamada beş yüz bin lira hibe destek bekliyor. Son aşama ise ürünün seri üretimine geçilmesi.